Arkadaşlar merhabalar. Blender derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle yine bir modelleme yapacağız. Şöyle elimde bir referans resim var. Bu kitaplığı modellemeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde karelerden oluşan bir kitaplık ve altına doğru şöyle tellerden güzel bir şekiller yapılmış. Yani görünüş açısından bayağı güzel bir nasıl desem kitaplık gibi duruyor. Şimdi bunu Blender ortamında nasıl modelleyebiliriz? Şimdi sırasıyla değinerek çalışmamıza başlayalım. Blender 2.77'de çalışıyorum. Şöyle bir ayarlamalarımı hemen hızlıca yapıyorum ve hemen dersimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi referans resmimizi şuradan yeni pencere açarak buraya yüklüyoruz. Buradan UV Image Editor dedik. Şuradan Open diyoruz. Desktop'tan artık resmi nereye attıysanız oradan resmimizi seçiyoruz. Şuradaki panelimizi biraz daha küçültebiliriz. Şimdi şu ışık ve kamerayı bunları silebiliriz. Bunlarla şimdilik bir işimiz yok. Arkadaşlar kitaplığa baktığımız zaman ilk başta şöyle ince bir tahtamız var. Ve üstünde de aynı şekilde bir tane daha var. Şimdi bunları yapalım sırasıyla. Küpümüzü seçtik. Arkadaşlar bunu scale Z yaparak .1 yapıyoruz. .1 derece, yani .1 derece demeyeyim de .1 kadar küçülttük. Bunu scale Z yaparak elimiz kontrol tuşunda basılı bir şekilde biraz daha şu şekilde küçültebiliriz. Bu şekilde gayet güzel oldu. Aynı şekilde bunu x ekseninde de küçültüyoruz. Şu şekilde bırakmamız yeterli. Ve şimdi edit moda girdik. Şuradan face select diyoruz. Şu kısmı seçtik. Bunu elimizin aynı şekilde kontrol tuşunda basılı şu şekilde büyüttük. Yani hemen hemen 4 kare boyutunda bir zemin elde ettik. Bu şekilde. T'ne set origin'i geometri yaparak objenin geometrisini yeniden ayarladık. Edit moda giriyoruz. A tuşuna bütün yüzeyleri seçtik. Aynı şekilde dediğim gibi üst kısımda da var. Numeric keypad'den 3'e basarak objeye yandan bakıyoruz veya numeric keypad'den 1'e basarak şöyle rotation Z yapalım. 180 derece, pardon 90 derece Z eksenini döndürürsek daha rahat olur. Edit moda girdik yeniden. Objemizin zaten bütün yüzeylerini seçmiştik. Shift W'nu kopyalıyoruz. Ardından Z tuşuna bastık ve klavyeden kontrol tuşuna basarak şu şekilde kontrollü bir biçimde yukarı doğru taşıdık. Şu kadar bir büyütme, yani yukarı taşıma yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar şu kısımlar yapalım. 4 tane şu şekilde tahtamız var. Shift W'la bundan bir tane kopyalıyoruz. Bunu ayrı bir obje haline getireceğim. Nedenini birazdan göreceğiz. Escape ile eski yerine bırakıyorum. P'ye bastım ve selection dedim. Ve Tab tuşuna veya şu alt kısımdan obje moda dönüyoruz. Şimdi objemi seçtim. Sağ klik ile. Bunun geometrisini ayarlıyorum tekrar. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yakından bakarsak Hem aşağıdan, pardon, hem yukarıdan hem de aşağıdan biraz çıkma payı var. Şimdi onu yapalım. Tekrar karşıdan bakıyoruz. Rotation. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, baştan söylemeyi unuttum. Siz normalde 1 veya numeric keypad'den 1 veya 3'e bastığınız zaman direkt orta görünümde bakamazsınız daha doğrusu. Şu şekilde bastığınız zaman perspektif görünümde olacaksınız. Numeric keypad'den 5'e basarsanız orta görünüme geçeceksiniz. Onu dersin başında söylemeyi unuttum. Şimdi devam ediyoruz. Objemiz seçili, tek parça olan objemiz. Bunu rotation yaparak 90 derece döndürdüm. Şimdi şu edit moda girdim. Şu şey parçamı seçerek alt üst olanı. Bütün yüzeylerini seçiyorum. Ctrl S dedim. Buradan cursor to select dedim. İki objenin tam merkezine doğru cursörümü getirdi bıraktı. Şimdi şu objemi seçiyorum. Bunun merkezini ayarlamıştık zaten. Shift S yapıyorum. Cursor to select dedim. Objemi tam bu objelerin ortasına getirdim ki şu şekilde küçültme işlemlerinde tam eşit bir küçültme işlemi uygulayabileyim diye. Şimdi arkadaşlar objemi şu şekilde kenara doğru çektim. Hemen hemen şu şekilde bir pay bırakıyorum. Ve bunu scale, şöyle mouse'umu biraz uzaklaştırıyorum. Scale Z yapıyorum ve elim kontrol tuşuna basılı şu şekilde kontrollü bir küçültme işlemi uyguladım. Baktığım zaman evet, gayet güzel bir küçültme işlemi yaptık. Şimdi şuradaki paneli biraz büyütüyoruz. Bu neden tek parça halinde yaptım? Şimdi onu gösteriyorum. Arkadaşlar array komutuyla bunu kopyalayarak sırasıyla götüreceğiz. Kaç tane gitmiş? Bundan başka 3 tane daha gitmiş. Şuradaki panelde modifier bölümüne geliyoruz. Add modifier array dedik. Şu biri siliyoruz. Şu alttaki seçeneği bu şimdilik kalsın. Bunu 4 yapıyoruz ki yani 4 tane parça oluştursun dedik. Bir tuşuna yine numeric keypad'den karşıdan bakıyoruz. Şimdi şuradaki boşluğu hesaba katarak aynı şekilde bu kısımda da bırakarak buradan büyütme işlemi yapacağız. Bu büyütme işlemlerinde elinizi shift tuşunda basılı tutarsanız, şu şekilde yaparsanız siz için daha iyi olacaktır. Şimdi biraz daha büyütüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hemen hemen aynı şekilde, şöyle üstten bakalım bir de. Hemen hemen aynı şekilde boşluğu elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra buradan apply dersek bu objelerin hepsi bir obje haline gelecektir. Gördüğünüz gibi. Şimdi çalışmamıza devam ediyoruz. Baktığımız zaman şimdi şurada tel görünümlerimiz var. Onları yapalım. Hatta şu objeler ikisini seçerek Ctrl J yaparak bunları tek parça haline getirsek daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi. T'ye basıyorum. Tekrar bunun geometrisini ayarladım. Şimdi Edit moda girdim. Şu yüzeyi seçiyorum. Shift S ile cursörümü bu seçtiğim yüzeye taşıdım. Şurada Shift Space ile pencereyi büyüteyim. Arkadaşlar şöyle bir eğimli bir demir parçası mı diyeyim artık, neyse, kancamız var. Hafif içine doğru girmiş bir şekilde bunu kısmı yapalım. Shift A Mesh bölümünden ben de Circles objesi istedim. Bunu biraz şöyle geri çekiyorum Y ekseninde.
Bunu bu şekilde küçültüyorum iyice. Biraz daha küçülttüm. Evet, gayet güzel. Numeric keypad'den 3'e basarak yandan bakıyorum. Şekilde objemi taşıdım iyice. Objemi Z ekseninde biraz aşağı doğru taşıyorum. Şimdi neden taşıdım? Tam şuraya baktığımız zaman şurada hafif bir çıkıntımız var. Yani tam şuradan başlıyor gibi bir şey yani. Biraz daha aşağı indirebiliriz. Evet. Şimdi Edit moda girdim. Gördüğünüz gibi. Buradan Vertex Select diyorum. Bütün yüzeylerim seçili. Seçildiyse bu şekilde A ile seçiyorum ve F dedim, kapattım. Yani bu şekilde bir görüntü elde ettim. Biraz daha küçültüyorum. Şu objemi şöyle taşıyayım. Şimdi arkadaşlar, şunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Objeme yakınlaştığım zaman bir kaybolma söz konusu. Bu sorunu nasıl giderebiliriz onu da söyleyeyim. Obje moddayken N tuşuna basıyoruz. N tuşuna bastıktan sonra şurada View bölümüne geliyoruz. Yine elimiz Shift tuşuna basıyoruz. Şu sayıyı biraz içe doğru çektiğimiz zaman, yani küçülttüğümüz zaman bu şekilde objeleri görebiliriz. Tekrar 3 tuşuna basıyoruz. Edit moda girdik. Extrude yapıyorum. Tam şu hizaya hemen hemen geldikten sonra bırakıyorum. Baktığımız zaman şu kısımdan sonra eğimli bir yüzey, eğimli bir hal almış. Extrude yapıyorum, bıraktım. Rotation yapıyorum. Ve biraz içe doğru çektim. Extrude, rotation yaptım. İçe doğru biraz çektim. Extrude, aynı şekilde yine rotation yapıyorum. Extrude, rotation, biraz içe doğru ve biraz daha aşağı çekebilirim. Extrude, yine rotation. Extrude, rotation, biraz şöyle taşıyorum. Aynı şekilde işlemlerimi devam ettiriyorum. Şimdi bu kısma geldikten sonra hemen hemen şöyle bir düz bir halde bırakıyoruz ve bunu aşağıya kadar çekiyoruz ve bırakıyoruz. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi hemen hemen şuradaki gibi bir parça elde ettik. Bunu biraz daha küçültmemiz gerekiyor şöyle. Bunu küçülttükten sonra yeniden biraz ayarlama yapmamız gerekiyor. Şu kısmı seçtim, çekiyorum. Evet. Şu kısmını seçtim. Bunları wireframe modda yapıyoruz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel oldu. Ve buna bir adet de smooth shading verdiğimiz zaman pürüzsüz bir yüzey haline geldiğini görebiliyoruz. Bunu şimdi şu kenara kadar çektik. Numeric keypad'den 1'e basarak karşıdan bakıyoruz. Shift W'la kopyaladım. X ekseninde çekiyorum. Bunları hemen hemen şimdi rastgele ayarlıyorum. Sonradan şu dikdörtgen kısımları yaptığımız zaman ayarlamalar yapmamız gerekebilecek. Onun için bunları rastgele tek parça halinde ayarlıyoruz. Şimdi edit moddayız.
Vertex Selection modunda şu alt kısmı seçiyorum. Shift W'la kopyaladım ve yerine bırakıyorum. P'ye bastım, Selection dedim ve bunu tek parça haline getirdim. T tuşuna basarak bunun geometrisine göre merkezini ayarlıyorum. Baktığımız zaman şöyle bir görüntü elde ettik ve bunu Rotation Y yaparak 90 derece döndürdüm. Arkadaşlar, neden böyle yaptım? Şimdi normalde Shift A Mesh bölümünden bir de Circle Object ekleyeceğim, onun küçültme falan uğraşmak yerine direkt bunu Vertex kısmından kopyalayarak bu şekilde elde etmiş oldum. Şimdi baktığımız zaman hemen hemen yine aynı şekilde şu şekilde biraz çıkıntımız var. O payı bıraktıktan sonra edit moda giriyorum ve bütün yüzeyleri seçiyorum. Extrude X ekseninde bu şekilde çektim bıraktım. Şunu da biraz daha dışa doğru çekebilirim. Evet. Bu şekilde bir görüntü elde etmiş oldum. Arkadaşlar, parçamızı seçiyoruz. Bunun geometrisini ayarlayabiliriz. Şimdi Shift W'la bunu kopyalıyoruz. Z ekseninde aşağı doğru çekiyoruz. Bir miktar daha çekiyoruz. Evet. Shift W'la bunu yine kopyaladım. Escape ile veya mouse'un sağ butonuna tıklayarak yerine bırakıyoruz. Yukarı taşıdım. Rotation yaparak 90 derece döndürdüm. Objemi şöyle taşıyorum arkadaşlar. Biraz daha yakınlaşıyorum. Şu şekilde hafif içine girecek şekilde bunu bırakıyorum. Şimdi şu iki objemi seçiyorum. Bunları biraz yukarı taşıyabiliriz. Bu şekilde. Bunu aynı şekilde hafif içe girecek şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar, baktığımız zaman bizimki biraz kare yandırdı. Çünkü bunu biraz uzatmamız gerekiyor. Bunu aşağı doğru biraz indirdim. Şöyle yandan bakarken, karşıdan daha doğrusu bakarken daha rahat yapabiliriz. Wireframe modda şu alt kısmı seçiyorum. Bunu biraz daha aşağı doğru sürükledim, bıraktım. Yani tam bir dikdörtgen haline alması gerekiyor. Bunu biraz daha şu şekilde aşağı çekiyorum ve bıraktım. Objemi seçiyorum. Shift W'la kopyaladım. X ekseninde çektim, bıraktım. Hemen hemen aynı şekilde yapıyorum bunda. Baktığımız zaman bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu kısımda başka ne yapabiliriz hemen? Şimdi şu kısımlarımız var. Gördüğünüz gibi halka. Onları yapalım. Ondan sonra da hatta şey yapalım, ilk başta şu arkada kitapların tutma bölümü var. Onları yapalım. Shift W'la bunu kopyalıyorum. Z ekseninde bir miktar şu şekilde taşıdım. Ve bunu geriye doğru çekiyorum. Şu şekilde. Shift W'la bundan kopyalıyorum. Escape ile yerine bıraktım. Rotation Z yapıyorum ve 90 yazdım. Üstten görünüme geçiyorum. Bunu şu şekilde X ekseninde bir miktar çekiyorum.
Şöyle objeme bakarken daha rahat görebilirim. Bunu Y ekseninde dışa doğru çektim. Şöyle bakalım. Ve G, X yapıyorum. X ekseninde de şu şekilde taşıdım, bıraktım. Bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Edit moda giriyorum. Wireframe moda geçtim. Şu kısmı seçiyorum. Tekrar Solid moda geçtim. Yani Solid moddan kısmı şuradaki Solid mod. Yine aynı şekilde bunu şu şekilde taşıyıp bıraktım. Bunu biraz daha X ekseninde şu şekilde yapabiliriz. Evet, gayet güzel. Şu kısmı yine seçiyorum. Shift Double'la bunu kopyaladığım şekilde çektim, bıraktım. Evet. Wireframe'de şu kısmı da seçiyorum. Tekrar Solid'e geçtim. Şu şekilde bırakıyorum. Evet. Kitaplarımızın bu kısmı da bitmiş oldu. Sıra geldi şu alttaki halka kısmına. Bütün yüzeyleri seçiyorum. Shift S dedim, kürsörümü buraya taşıyorum. Tekrar obje moda döndüm. Mesh bölümünden bir adet torus objesi istedim. Bunu X eksenine 90 derece döndürüyorum. Tekrar karşıdan bakıyorum. Bunu elimizden geldiğince şu şekilde küçültüyoruz. Bunu şimdilik yine rastgele bir yere koydum. Shift Double'la kopyalıyorum. X ekseninde çektim, bıraktım. Yani evet, bu şekilde bu kısmı da yapmış olduk. Arkadaşlar artık diğer kısımlarda bunlardan kopyalayarak yapabiliriz. Seçtik birinci parçayı. İkinci parçayı elimiz Shift tuşunda basılı seçiyoruz. Şunları da şu şekilde seçtik B tuşuyla border moduna. Shift Double'la bunu kopyalıyorum. X ekseninde bir miktar çektim, bıraktım. Shift Double'la kopyalıyorum yine. Çektim bu şekilde bıraktım. Shift Double'la kopyalıyorum aşağı doğru. Şimdi bunu hemen hemen bu şekilde bıraktıktan sonra şu demir kısımlarını içe doğru çekiyorum. Bunu da tekrar şunları seçiyorum. Bunları biraz aşağı doğru indiriyorum. 3 tuşuyla karşı yandan bakıyorum. Gördüğünüz gibi biraz içte kalmış. Bunlar X, pardon Y ekseninde şu şekilde çekiyorum. Yani şu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk baktığımız zaman. Shift Double'la kopyalıyorum. Tekrar çektim, bıraktım. Zaten bunlar hemen hemen aynıdır. G, X yapıyorum. X ekseninde çektim, bıraktım. Şunu da aynı şekilde biraz çekiyorum, bıraktım. Bu şekilde bunları da yapmış olduk. Şuradan aynı şekilde bir tanesi seçelim şu şekilde. Shift Double'la kopyalıyorum. Aşağı doğru çektim, bıraktım.
Bu şekilde bunu biraz daha dışa doğru çekmem gerekiyor. Yandan bakarken G, Y yaptım. Y eksenini de şu şekilde dışa doğru çektim. Evet arkadaşlar, hemen hemen modelleme kısmını ufak ufak bitirdik. Kitaplar hariç. Buradaki hani diğer şeyler, vazo falan, onlara girmeyeceğim. Sadece kitaplık olduğu için kitaplar falan yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi hemen hemen aynısını yapmaya çalıştık. Bakalım kaç dakika olmuş. 15 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu dersimizi isterseniz burada bitirelim. İkinci dersimizde <clears throat> sizi de daha fazla sıkmak istemiyorum. İkinci dersimizde kalan kitapları modelleyelim. Zaten bir tanesini modelledikten sonra diğerlerini aynı şekilde ondan kopyalayarak yapacağız. Onun dışında ikinci dersimizde zaman yeterse bir de render işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.